Hangi boya olacak?
Duvarlar ya böyle bembeyaz kireç gibi ya da böyle sapsarı saman gibi.
Ya kireç olmaz, saman sarı hiç olmaz ana.
Kız niçin?
Ben buldum.
Ne?
Mor.
Kapanık.
Ana, baba, ana, baba. Lazım değil duvarları boyattıralım. Niçin sorarsanız? Çünkü ev çok temiz. Lazım değil boyatılsın.
Ev çok temiz.
Siz nasıl isterseniz öyle olsun. Gönlünüz ne isterse öyle olsun.
<laughs> Tabii canım. Biz ne istersek öyle olsun.
Ya tam da böyle istemiş idik.
Tam da bizim istediğimiz gibi.
Bana sorsalardı ben söylerdim derdim büle büle. Bu şerefsiz Nikola derdim büle büle yapayım büle büle büleyken büle derdim.
Hasan delil yok delil.
Hasan delil yokken suç da olmaz.
Haydi Hasan dükkana. Biz de alışverişe çıkacağız, sana da uğrarız.
Ramiz amca bak gene söylüyorum. Hazırlıklar için ne gerekiyorsa söyle, ben hepsini halledeceğim.
Fatma. Mühim değil, mühim değil. Mühim değil.
Hı, aferin, aferin.
Ya bile. Nasıl istersen
Haydi bakalım biz gideyiz.
Sarı istersen.
Haydi.
İkisinden birini iste, nasıl istersen öyle. İkisinden biri. Ha, benekli de benekli de olur.
O perdeler idi. Ha?
Yamış. Haydi. Hadi bıza bıza bıza.
Ramiz.
Efendim.
Ramiz bekle bekle. Var bir şey söyleyeyim sana. Sen haydi git çocuğum.
Yok ben beklerim Fatma Ana.
Yok çocuğum sen git, ben babanla uzun uzun konuşacağım. Çok beklersin, haydi git sen.
Olsun ben çok beklerim Fatma Ana.
Hasan. Bak bakalım sen benim yüzüme. Ha. Ne de benim yüzüm kal mi de git mi de?
Öyleyse ben gidem.
İyi aferin. Ramiz Efendi geç otur bile.
Ne var lazım oturan?
Yok ben uzun uzun konuşacağım. Nafile bile ayakta yorulursun, geç otur bile haydi.
Eyvallah vakit.
Geç geç geç. Otur otur. Haydi.
Ben Üsmen'i yukarı yatıracağım. Hiç uyumadım.
Ay ey uykular Üsmen. Kimse bize bir hangi şey sormay.
Olsun madem. Üzmeyelim kimseyi. Bırakalım istediklerini yapsınlar.
Yapsınlar.
Mustafa abi, biz artık sana enişte mi diyeceğiz?
Enişte mi?
Enişte.
Enişte. Gel. Gel enişte, gel. Enişte gel. Civciv.
Ramiz Efendi.
Efendim.
Bak kına gecesi için mumlar lazım, bezler lazım, testiler lazım. Düğün için kap lazım, kacak lazım, değil mi? Pirinç lazım, et lazım. Çok masa lazım, çok sandalye lazım. Mustafa için mutlaka bir berber lazım. Aa, bilmem hokkabaz da lazım mı?
O kabaz düşünelim.
Tamam onu düşünelim. Ama bak Ramiz Efendi bütün bunların hepsi için para lazım. Bulurum demiş adam.
Dedim öyle dedim. Dedim öyle dedim. Öyle dedim.
Öyle dedin. Bulduysan ver, bulmadıysan git bul be adam haydi.
Sen para istiyorsun değil mi?
Ya ne isteyeyim?
Ha, vakit verem. Bakalım. Al Fatma para.
<laughs> Ramiz Efendi, sen beni güldüresin mi istiyorsun, güldüresin mi? Daha bir kere sayan mı? Hep ne lazım?
Yok sayma sayma. Ufun etme sayma. Oldu mu?
Ramiz Efendi.
Efendim?
Ben bu kadar parayla ne alacağım? Süleyman'a ne alacağım? Nasıl pirinç alacağım, nasıl et alacağım? İster misin tayyarı kesem?
Kesme.
Evet.
Kesme vereceğim. Tayyar içinde vereceğim.
Haydi.
Tayyar için. Ha, oldu mu şimdi?
Bu kadar parayla bir düğün yapacağız.
Ne kadar para o kadar düğün.
Ramiz amca. Ben de geliyorum, beni de bekle.
O demek yağmış.
O Dimitri belası tek kollu ama iyi nişancıymış kerata.
Aklım almıyor. Nasıl cesaret ettin kendini vurdurasın Nikolay Efendi?
Ama çok işime yaradı Petrus Efendi. Şimdi herkesin karşısında hepten temize çıktım. Suçsuzum ben.
Öyle. Şeytanın aklına gelmez.
Aman Dimitri'ye söyledin değil mi? Ortalıklarda gözükmesin şimdilik.
Merak etme. Hem herkes bir Müslüman aray. Dimitri'yi de ölmüş biliyorlar.
Ey ey. Şimdi lazım olacaktır. Müslüman cemaatin gözüne girer. Terzi Nikola ne mübarek bir adam imiş desinler. Bak vuruldu da ölmedi desinler. Desinler. Yalnız senle bir şey daha kaldı halledelim. Hakkı Efendi. Eğer bırakırsak konuşsun. Hepimiz yanarız Petrus Efendi. Hepimiz.
Ne yapalım?
Alex.
Paskov'un cenazesine gidiyorlar. Allah affetsin dede.
Amin. Bütün bunlar bizden sebep mi oluyor Alex?
Korkay mısın?
Korkmayın. Senin yanındayken hiçbir şeyden korkmayayım. Yalnız bir şey anlayamayım. Biz bu kadar mühim miyiz? Biz kimiz de bütün bunlar bizim yüzümüzden oluyor?
Hey! Biz geldik. Küçük torunumla size yemek getirdik.
Zarifecik gel. Hadi uçalım. Hoppa. Hoppa.
Tahsildaroğlu benim peynirim.
Elveda.